Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek isterim. Bundan sonra YouTube kanalımızda T Y T ve A Y T süresince arkadaşlar tüm piyasadaki fizik kitaplarını sizin için inceleyeceğim. İlk kitabımız arkadaşlar Limit Yayınları'nın T Y T Fizik kitabı. E, kitaba şu şekilde bakacak olursak arkadaşlar, öncelikle tamamının renkli olduğunu söyleyebilirim. A dört e, formatında bir kitap. İşte içeri, e, içindeki e, konulara yer verilmiş, bu şekilde sıralanmış. E daha sonra burada arkadaşlar isabet sorular denmiş. Yani iki bin on dokuzdaki kitabında ne sormuş? Ö S Y M bununla ilgili e, ne gibi benzer sorular sormuş arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bunlara yer verilmiş. Yani şöyle şekilde devam edecek olursa arkadaşlar işte fizik bilimine girişle ilgili bu şekilde sorulara yer verilmiş. Daha çok işte klasik sorulara başlıyor. İşte Ö S Y M'nin sorduğu ve soracağı tarza sorulara arkadaşlar yer verildiğini söyleyebiliriz. İşte madde özellikleri konusunda mesela işte şuradaki ikinci soru arkadaşlar Ö S Y M'nin daha önce sormuş olduğu soruya benzer bir soru. Bununla ilgili yine yüksekliğin zamana bağlı değişim grafiği ya da işte hacim, hacmin zamana bağlı değişim grafiği, özdeğin zamana bağlı değişim grafiği ile ilgili sorular soruyor. İşte burada e, günlük hayatta ilişkilendirilmiş bir soru sormuş. İşte yine eski çıkmış bir soruya benzer sorulara bu şekilde arkadaşlar yer verilmiş. Kitabın içeriği arkadaşlar bu şekilde. İşte daha sonra e, kuvvet ve hareket konusuna geçiyor. Hareketle başlıyor. İşte daha önce çıkmış yine benzer bir soru. Ö S Y M'nin çok sık sorduğu arkadaşlar sorulara benzer sorulara arkadaşlar yer verilmiş. E, yine arkadaşlar yine bu sene gelen e, soruda sürat zaman grafiği e, sürat sormuştu. Burada da hıza yer verilmiş. Yine benzer bir soru. Evet, bu şekilde arkadaşlar kitabın içeriğinin bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. E, aynı şekilde işte devam edecek olursak arkadaşlar e, Newton hareket yasalarına giriyor. Newton hareket yasalarını ve hareketi e, ha, e, hareket ve kuvvet ünitesinde bu şekilde beraber almış arkadaşlar. E, bunu da bu şekilde söyledikten sonra arkadaşlar işte daha sonra e, bir diğer ünite, dördüncü ünite enerji ünitesi. Enerji ünitesinde arkadaşlar yine klasik tarzdaki sorulara başlamış. İşte günlük hayattaki sorulara bu şekilde arkadaşlar ilişkilendirmiş. Burada mesela işte yine e, günlük hayattaki sporla alakalı arkadaşlar bir soruya yer verilmiş. Yine işle alakalı arkadaşlar güzel bir soru sormuş burada. Evet, bu şekilde devam edecek olursa arkadaşlar soruları da aynı, aynı zamanda siz de görüyorsunuz. Evet, burada mesela günlük hayatta ilişki arkadaşlar bir soruya yer verilmiş. İşte günlük enerji ihtiyacı ile alakalı sorular. Evet, enerji ünitesi de bu şekilde arkadaşlar. İşte sıcaklığa daha sonra geçiş yapıyor. Sıcakta işte termometre ile ilgili sorular sorulmuş arkadaşlar burada. Ee, devam edecek olursa arkadaşlar yine güzel bir soru burada bize verilmiş. Sıcaklık zaman grafiği ile alakalı. Ee, günlük hayattaki arkadaşlar mesela buzdolabının çalışma prensibiyle alakalı bir soruya yer verilmiş.
Evet, daha çok dediğim gibi arkadaşlar soruları günlük hayattan seçmeye özen göstermiş arkadaşlar bir kitap. Tamamı e, renkli e, söylemiştim daha önce de kitabın arkadaşlar. Bu da kitaba cidden e, güzel bir e, hoş bir arkadaşlar görüntü katmış. Daha sonra işte kuvvet, e, kuvvet ve e, enerji demiştik. İşte ısı sıcaklık. Daha sonra da arkadaşlar elektrik ünitesine geçiyor. İşte elektrostatik konusuyla başlıyor. Mesela günlük hayatta ilişkili arkadaşlar güzel sorular sorulmuş. İşte burada mesela e, ne var? İşte fotokopi makinesinin çalışmasıyla alakalı. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada e, e, şeyle alakalı bir soru sorulmuş. E, boya teknolojisiyle alakalı bir soruya yer verilmiş. Arkadaşlar sorular bu şekilde. Yine günlük hayatta ilişkilendirilmiş bir soru. Evet, kitabımızın içeriğini bu şekilde arkadaşlar sizlere göstermiş oluyoruz. İşte daha sonra işte elektrik ve manyetizmadan elektrik akımı kısmına geçiyor. Yine klasik diyebileceğimiz arkadaşlar soru tarzlarından bir tanesi. İşte eşdeğer direnç bulmayla alakalı arkadaşlar sorulara yer verilmiş. İşte yine bir grafik potansiyel farkın akıma bağlı değişim grafiğin eğimi direnci verir. Bununla alakalı arkadaşlar bir soru sorulmuş. Evet, sorumuz arkadaşlar bu şekilde diyebiliriz. Evet, lamba parlaklığıyla alakalı yine sorulara yer verilmiş. Evet, şöyle kitabımızı sizlere de göstererek arkadaşlar geçelim. İşte yine Ö S Y M'nin daha önce sormuş olduğu işte iletken telin direnci ile alakalı arkadaşlar sorulara yer verilmiş. E, mıknatıslar da evet buradaki işte itme ve çekme durumlarıyla alakalı arkadaşlar sorular sorulmuş. Evet, daha sonra basınç ve kaldırma kuvvetine geçiyor arkadaşlar. E, basınç ve kaldırma kuvvetiyle ilgili işte katı basıncıyla başlıyor arkadaşlar. İşte bir katının basıncı düzgün kesilirse değişmez. İşte giderek genişler ve daralacak şekilde burada olduğu gibi kesilirse arkadaşlar basıncın değişebileceği ile ilgili arkadaşlar bir soru sormuş. Yine günlük hayatta arkadaşlar trafik kazasıyla alakalı bir soruya yer verilmiş. Evet arkadaşlar sorularımız bu şekilde. İşte mesela günlük hayatla ilgili arkadaşlar yine insan vücuduyla alakalı bir soruya yer verilmiş. Evet arkadaşlar sorularımızı size bu şekilde göstermiş olalım. Yine, yine balonlarla alakalı arkadaşlar gaz basıncı ile ilgili sorular sorulmuş. Ee, yine günlük hayatta ilgili arkadaşlar sorulara yer verilmiş. İşte burada mesela güzel bir soru var. Hangi işte e, pervanenin döneceği ya da hangisinin dönmeyeceği ile alakalı arkadaşlar. Yine güzel bir soru burada bize sorulmuş. İşte daha sonrasında e, kaldırma kuvvetiyle ilgili arkadaşlar soruya yer vermiş. Ö S Y M'nin daha önce sormuş olduğu bir tarz tarzda bir soru var burada yine.
Evet arkadaşlar, daha sonra da işte dalgalar kısmına geçiyor. Önce temel dalga bilgileri arkadaşlar sorular sormuş. İşte buradaki dalga boyuyla alakalı arkadaşlar klasik sorulara değinilmiş. İşte dalganın enine boyuna hangisi enine hangisi boyuna, bununla ilgili arkadaşlar işte yine titreşim yönleriyle alakalı arkadaşlar klasik sorulara yer verilmiş. Ee, daha çok ÖSYM'nin arkadaşlar mesela sorabileceğiz. Daha önce sorduğu tarz sorulara burada yer verilmiş. Güzel bir soruya mesela burada yine aynı şekilde arkadaşlar yer verilmiş. E, daha sonra su dalgalarına geçiyor arkadaşlar. Su dalgalarının yansıması, yansımalarıyla alakalı sorular sormuşlar. E, yine arkadaşlar ÖSYM'nin daha önce sormuş olduğu bir soruya, ses dalgalarıyla ilgili bir soruya yer verilmiş. Evet, diyapozonla alakalı, yine günlük hayatla alakalı arkadaşlar sorulara yer verilmiş. İşte son olarak da optiğe giriş yapıyoruz. Aydınlanmayla başlıyor. Ee, evet, burada mesela güzel yine bir aydınlanma sorusu var. Ee, yine arkadaşlar günlük hayatta ilişkilendirmeye çalışmış. Aynı şekilde arkadaşlar güzel sorulara yer verilmiş. Sokak lambasıyla alakalı arkadaşlar gölge boyunun değişimiyle alakalı bir soru sorulmuş. Evet, daha sonra da arkadaşlar e, düzlem aynaya geçiyor. E, düzlem aynayla ilgili burada bu şekilde sorular sorulmuş. İşte küresel aynalarımız, bunlardaki yansımayla alakalı sorular arkadaşlar yer verilmiş. İşte günlük hayatta ilişkilendirmiş. İşte buradaki küresel ayna nerede kullanılıyor? Bununla alakalı arkadaşlar sorular sorulmuş. Daha sonra arkadaşlar kırmaya geçti. Mesela şurada yine ÖSYM'nin sormuş olduğu arkadaşlar tarz bir soru. İşte eski hali yeni hali, tümsek aynayı düz ayna haline getiriyor ve nasıl değiştiğini bu şekilde soruyor arkadaşlar. Kitabımız genel olarak bu şekilde diyebiliriz. İşte kırmadan sonra arkadaşlar genel e, merceklere geçiyor daha sonra arkadaşlar. E, merceklere geçtikten sonra işte mesela merceklere ilgili işte görüntülere ilgili arkadaşlar işte hangi mercek kullanılmasıyla alakalı bir soru burada da sorulmuş ve bu şekilde arkadaşlar kitabımızı bitirebiliriz. Evet, yine şurada bir güzel bir soru sorulmuş. Günlük hayatla ilişkilendirmiş arkadaşlar soruları. İşte nasıl görüneceğiyle ilgili, renklerle ilgili bir soruya yer vermiş. En sonunda da arkadaşlar cevap anahtarıyla kitabı bitirmiş. Evet, kitabımız arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi işte Limit Yayınları'nın T Y T Fizik kitabıyla başladım. Bu arada arkadaşlar tamamı video çözümlü. Video çözümlerini de Limit Cepte uygulamasıyla indirip video çözümlerine de ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda da bu videoları da telefonunuzda da arkadaşlar ya da tabletinizde de indirebiliyorsunuz. Böyle bir uygulamada yapmış Limit Yayın Evleri. Evet, dediğim gibi arkadaşlar Limit Yayınları'nın T Y T Fizik kitabıyla başladık. Ve bundan sonra arkadaşlar yine bu şekilde piyasadaki tüm fizik kitapları arkadaşlar sizlere anlatmaya devam edeceğim.